Değerli dostlarım, e, merhabalar. Bugün e, merhabayı ben söylüyorum size. E, yine yalnızım. E, Perşembeler adet olmaz inşallah. E, geçen programda da öyle olmuştu. E, bazen bu bahar mevsiminde e, kaderde yalnız kalmak da varmış. E, yalnız kızım e, beni yalnız bırakmıyor, şöyle yalnız bırakmıyor. O bu bugünkü konuyla ilgili güzel çekimler yaptı. Ee, İnşallah biraz sonra e, o çekimleri vereceğiz. Dolayısıyla yine kendimi yalnız hissetmiyorum. Şimdi bugün e, konumuz e, dişçilerin işlediği konu gibi esasında. E, biz işin e, başka yönünü işlemeye çalışıyoruz. Yani e, nasıl fırçalanır, alttan mı, üstten mi e, tarzındaki konulara biz girmeyeceğiz. Onu ehline bırakacağız. E, dişçimize, diş doktoruna onu bırakacağız. E, biz nasıl alıştırabiliriz? Yani hem kendimizi hem çocuklarımızı diş fırçalamaya nasıl alıştırabiliriz? Onun üzerinde durmaya çalışacağız. Nasip olursa. Şimdi e, alışkanlıklarımız nasıl sizce? Yani diş fırçalama alışkanlığımız var mı yok mu memleketimizde? İslam aleminde. Hani okuma oranlarını veriyoruz zaman zaman, çalışma oranlarını veriyoruz ve utanıyoruz. Müslümanlar olarak biraz başımızı önümüze eğme durumundayız. Çaresizlikten değil esasında, tembelliğimizden, Kur'an'ı ve Resulullah'ı anlama konusunu, konusundaki titizliğimizin azlığından biraz böyle durumlarımız var. Temizlik anlayışı da sanki diğer konulara benziyor gibi. Nasıl az okuyan bir, bir milletsek veya Müslümanlarsak dünya genelinde, nasıl az çalışan insanlar isek, temizlik konusunda da biraz daha e, dikkatsiz olduğumuzu itiraf etmeliyiz. Ben e, mümkün mertebe başkalarıyla ka- karşılaştırmak istemiyorum. İşte Avrupalılar, Amerikalılar şöyle, biz böyleyiz demek istemiyorum. Ama ister istemez onların ülkelerine gidince, bir de kendi ülkemize döndüğümüzde ve diğer İslam ülkelerine yöneldiğimizde görüyoruz ki başımız maalesef öne eğiliyor. Hamasi nutuklar, kahramanlık sloganları hiçbir zaman fayda vermiyor. Ben uygulamaya bakarım.
İlk emri, oku emrini dinliyor muyuz, dinlemiyor muyuz? Temizlen emrini, ya eyyühel muttassir kum feenzir ve siyâbeke fetahhir ayetlerine bakarım. Elbiseni temizle. Onlara bakarım. Ben Peygamber Efendimizin ümmetime ağır gelmeyecek olsaydı her abdest vaktinde dişlerini fırçalamalarını isterdim. Hadis-i şerifine bakarım. Buna uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Ona bakarım. Gezdiğim, dolaştığım yerlerde sararmış dişlerle, kararmış dişlerle karşı karşıya kalıyor muyum, kalmıyor muyum? Ona bakarım. Efendimiz benim yanıma sararmış dişlerle gelmeyiniz buyurduğu halde onun manevi şahsiyetinin karşısında çürük dişlerle, sararmış dişlerle durmanın mahcubiyetine bakarım. Bakarım ve silkelenmem gerektiğini anlarım. Olmaz böyle şey derim. Yakıştıramıyorum kendime derim. Yakıştıramıyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bizim ağzımızdaki dişlerle neden uğraşıyor? Neden onların temiz olmasını istiyor? Neden istiyor? Sonuç itibariyle bizim faydamıza değil mi? Bizim sağlığımız için değil mi? Ağız bir günlük gel insanların adeta hani çok kalabalık caddeden gelip geçtiği gibi birçok şeyin gelip geçtiği, nefes alıp veriyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Hep oradan geçiyor. Öyleyse oranın temiz olması gerekmiyor mu? Hani makamların, mevkilerin kabul salonları vardır. Mesela her, herhangi bir lokantanın giriş yeri vardır. Temiz değil midir? Aynen onun gibi insanların adeta en çok geçiş noktası olarak bulunduğu noktanın çok temiz olması gerekiyor. Bizim sağlığımız için. Başka, başka diğer insanların nazarında kötü görünmemek için. Hem bizim sağlığımızı hem de Peygamber Efendimiz başkalarının göz estetiğini düşünüyor, göz zevkini düşünüyor. İğrenç bir duruma girilmesini arzu etmiyor. Onun için bu konuda şiddetle üzerinde duruyor. Bazen dişlerimi öyle misvaklarım, yani fırçalarım ki neredeyse dişlerimin söküleceğini zannederim.
Şimdi doktorlarımız diyor, diş ipliği kullanın diyor mesela. Diş ipliği. Hatta o bile yetmez diyorlar zaman zaman. Peygamber Efendimiz'e kimse ulaşamamıştır. Kimse ulaşamamıştır. Neredeyse dişlerimi sökülecek zannediyorum. Yani o derece onların temizliğiyle meşgul ki. Mikroplar oradan yayılıyor. İnsanlar oraya bakıyor. Dişlere bakıyor. O, o, o durumda dişlerin çok temiz olması. Şimdi biz yine şöyle bir kendi halimize bakalım değil mi? Ee, mesela yıllık yüz seksen milyon olan diş fırçası satımının, satışının e, Türkiye'de otuz milyon civarında kaldığı anlaşılıyor. Türkiye'de e, diş kullanma, diş fırçası kullanma oranı yüzde on altı tam onda altı. Yani yüzde on yedi diyelim. Yüzde on yedi civarındaki insanların yüzde on yedi civarında kısmı diş fırçası kullanıyor. Diş temizliğiyle meşgul. Diş temizliğiyle meşgul. Ha bazen bazıları diyor ki ya ben hiç fırçalamadım ama dişlerim sapasağlam. Olabilir. Ama siz, sizin ağzınız iğrenç görünüyor. Hani bazen çocuklarımız, torunlarımız bu kelimeyi kullanırlar ya, her şeye iğrenç derler ya, e, ben de bu kelimeyi bilerek kullanıyorum. Öyle e, dişleriniz çürümemiş olabilir ama e, benim göz zevkimi bozuyor. Uzaklaşmak istiyorum ağzı temiz olmayan insanlardan. Gördüğüm zaman onlarla adeta konuşmak istemiyorum. Böyle bir durum. Evet, şimdi mesela Ankara'da, Ankara'da değil Türkiye'de yıl olarak buraya not almamışım ama ilkokul öğrencilerinin yüzde doksan ikisinin diş fırçalama alışkanlığının bulunmadığı anlaşılıyor. Halbuki diş e, uzmanlarımızın bize ifade ettikleri şu: artık çocuk bir buçuk iki yaşına geldiği zaman diş fırçalama alışkanlığını başlatmak gerekiyor. Yani yavaş yavaş diş, diş fırlarını fırçalayacak çocuk. Ya bu çocuk nasıl fırçalar? Ya yardımcı olursunuz. Yardımcı olursunuz. Bunun artık günlük hayatta uygulanması gereken bir pratik olduğunu çocuk adeta bilmelidir. Ama çocuklarımız e, ilkokul çağına geliyor fakat yüz öğrenciden ancak doksan ikisinin diş fırçalama alışkanlığı oluyor. Adeta şey zannediliyor, yani dişleri kimler fırçalar? Büyükler fırçalar. Büyükler fırçalar. Büyüyünce alışır o.
Hayır, hayır. Çocuklarımıza biz söylemiyor muyuz? sıfır altı yaş zamanında alıştıralım, birçok alışkanlıkları o zaman kazandıralım diye. E, kim kazandıracak? Anneler, babalar kazandırılmayacak mı? yüzde on yedi e, oran olursa diş fırçalama oranı bir memlekette e, ilkokul çocuklarının yüzde doksan ikide kalması normal değil mi? yüz kişiden on yedisinin düzenli dişlerini fırçama, fırçalama alışkanlığı var. Ondan sonra da elbette ilkokuldaki öğrencilerinde ancak yüzde doksan ikisi bu alışkanlığı sürdürmüş olabilecektir. Evet, şimdi başka bir çalışma, işler acısı halimiz başlığı altında bazı noktaları hatırlatmak istiyorum. Ülkemizdeki her yüz kişiden doksan beşinin en az bir dişi çürük. Her diş hekimine ortalama altı bin potansiyel hasta düşüyormuş Türkiye'de. Dişlerini günde en az iki kere fırçalayanlarımızın oranı yüzde yirmi bir. Ha, biraz önce yüzde on yedi dedik ya, biraz arttı. Yani bir şöyle arttı, yüzde yani iki kere falan demek suretiyle iki kere fırçalanıyormuş. Ve iki kereyi zaten doktorlarımız da diyorlar, yani iki kere fırçalasanız başarıdır. Neden? Hani işe gidiyoruz vesaire, diş fırçalama, oralara fırçaları götürme alışkanlığımız olmayabiliyor. Bir sabah bir de akşam fırçalama, evden çıkarken kahvaltıdan sonra, bir de akşam yemekten sonra veya yatarken fırçalama yeterli olabilir diyorlar. Diş doktoruna düzenli gitme alışkanlığımız yüzde on. Yani durduğu yerde zaten dişlerimiz ağrımadan kolay kolay biz dişçiye gitmeyiz değil mi? Yüzde elli yedimiz düzenli olarak dişlerini fırçalamayı unutuyor. Yüzde seksen birimiz yalnızca dişi çürüdüğü zaman doktora gidiyor. Evet, e, diğer ben Avrupa ile kıyaslamamaya bugün söz verdiğim için onları atlıyorum e, ve bu oranları vermekle yetiniyorum. Şimdi e, benim bu alışkanlıkları nasıl kazandırabiliriz konusunda söyleyeceklerim var. E, bu söyleyeceklerimi ikinci bölüme bırakıyorum. E, şimdi sözü uzmanına bırakıyorum.
Çocukların diş sağlığı anne karnında başlar. Yani ilk önce çocuğunun dişlerinin sıhhatli olmasını isteyen bir anne hamileliğinde çok iyi kalsiyum alarak çocuğun daha iyi dişlerinin olmasını, ilk dişleri çünkü anne karnında oluşmaya başlar. Annenin iyi beslenmesi gerekiyor. Bazen anneler normal kalsiyuma sahipse çocuk zaten aldığını alır. Bu sefer annenin dişleri zor durumda kalır hamileyken, anne kalsiyumsuz kalır. Demek ki hamile anneler bol miktarda süt ve süt ürünlerini, işte yoğurt, yumurta bu şekilde beslenecekler. Doktorları zaten onlara gerekli vitaminleri verecektir hamilelere.
Bundan sonra iki buçuk yaşına kadar çocuğun beslenmesi gene anneye ait. İşte emzikleri bala, reçele batırmadan, sadece eğer emzik kullanıyorsa bebek veyahut da biberon kullanıyorsa hiçbir şeye batırmadan vereceğiz. Sütler, biberondaki sütler mutlaka balsız ve pekmezsiz olmalı. Çünkü bununla uyuduğu için çocuk, balın içerisindeki pekmez ya da balla uyuduğu için e, onlar dişe yapışıyor ve en kolay diş çürüğü biberondaki sütteki bal ve pekmezden kaynaklanıyor. Saf süt verelim. Gerekirse pekmez ya da bal kullanmak istiyorsak bunu çocuk uyanıkken ağzına verip arkasından bir miktar suyla dişlerinin temizlenmesini sağlamamız gerekiyor. Ki anne sütüyle beslenen çocukların dişleri elbette ki daha sıhhatli oluyor. Ama bir dönem hani yetmediği için anneler biberona başlıyor, mamaya başlıyor. Mama da olsa, biberon da olsa eğer tatlandırıcı kullandıysak arkasından bir miktar su mutlaka içirilmeli çocuklara. İki buçuk yaşına kadar diş fırçasıyla çocuk tanışsa bile etkin bir fırçalama yapması mümkün değil. Anne ancak iki buçuk yaşından sonra fırçalamayı öğretebilir. O yaşa kadar çikolata isteyecektir tabii çocuk. Çikolatadan sonra bir bardak su verilebilir. Şekerlemelerden, bu bonibonlardan, renklendirici şekerlerden kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Çocuk zaten etrafında görmezse bunları talep etmez. Anne bunları çocukla tanıştırmayacak. Sadece işte çikolata verebilir tabii ki, her çocuk yer ister çikolatayı. Bundan sonra da bir elma olabilir, su olabilir, bir parça havuç olabilir çocuk dişlerini temizlemesi için. İki buçuk üç yaşından sonra artık anne sabah akşam çocuğuna fırçalamayı göstermelidir. Yavaş yavaş kendi fırçayı tutmayı öğrenmelidir. Tabii iyi bir fırçalama yapmasa bile, ağzının içinde dolaştırsa bile yeterli. Fakat bu yaştaki çocuklara çok macun kullanılmaması gerekiyor. Macunu yutabilir ya da çocuklara uygun içinde etken maddesine dikkat ederek zararsız macunlar kullanılabilir. Macunsuz bir fırça da dişleri temizler. En azından üzerlerindeki birikintileri, bakteri plağını alır. Çocuk rahatlamış olur. Daha sonraki dönemde tabii çocuk kreş dönemi, okul dönemi başlayacaktır. Değişik gıdalarla tanışacaktır çocuk. Çocuğun eğitiminde özellikle gazlı içecekler, kola, gazoz şeklindeki içecekler, pat cips, şekerleme, bunlardan uzak durması gerekiyor çocuğun. Her ne kadar anneyi dinleyecekse tabii. Okulda çünkü arkadaşları yiyince o da belki yemek isteyecek. Ama çocuğa öyle bir alışkanlık verilmeli ki bunları yese bile arkasından mutlaka su içmesi gerektiğini öğretmek gerekir. Bir gazozun arkasından bile üç beş yudum çocuk su içerse etkisi azalır. Ama bizim istediğimiz gazlı içecekleri hiç içmemesi. Tabii her ne kadar başarılabilirse ayran içebilir, e, su içebilir ama diğerlerinde içiyorsa mutlaka arkasından bir su içmeli. Çocuklarda e, Eğer çocuk diş fırçalamasına düzgün dikkat ediyorsa, hiç ağzında çürüğü yoksa, çocuklara hekim olarak biz de eğer dişlerine kendileri iyi baktılarsa, çürükleri yoksa florlama yapabiliriz. Florlama dişlerin kendi kemik yapısını daha kuvvetli hale getirerek çürüğe dayanıklı hale gelir diş. Fissure sealant dediğimiz çürüklerin şu şekilde, çürükler buradan başlar çocuklarda. Burası çürümeden, hiç siyahlaşmadan fissure sealant dediğimiz bir dolguyla burayı kapatırsak, oygusuz dolgu bunun adı. Hiç alet kullanmadan çocuk geliyor. Burası tertemiz, hiçbir şey yok. Kaç yaşında? İşte altı yaşında. Burası ileride yemek artığı birikip de çürümesin diye. Çünkü çocuk çok iyi bir fırçalama bilmiyor da on on iki yaşında edinecek. Buraya fissure sealant dediğimiz oygusuz dolguyla doldurup ışınlarsak üç dört yıl bu dolgu çocuğun dişini koruyor. Çünkü çürük azı dişlerinde mutlaka tepeden başlıyor. Genelde diyeyim tepeden başlıyor. Burayı kapatırsak çocuğun dişini dört yıl koruma altına almış oluyoruz. Diğer dişlerle ilgili de florlama yaparsak dişlerin yüzeyini, hem azı dişlerin yüzeyini hem kesici dişlerin yüzeyini, yani ön dişler ve arka dişlerin yüzeyini florlama yaparsak o da altı ay bir sene çocuğun dişini çürümekten korumuş oluyor. Bunların yanı sıra erken diş kaybetmiş çocuklar için de yer tutucu dediğimiz, işte birkaç sene o çocuğun alttan gelecek dişini yerini koruma amaçlı küçük protezler yapılabilir. Ee, bu çok önemli çünkü hastalar nasılsa alttan gelecek diğer dişi diye düşünüyor. Ama o diş gelene kadar birkaç yıl geçiyorsa ve arkadaki diş de öne doğru bu arayı kapatıyorsa alttan gelecek diş ya damağa doğru gelecektir ya yanağa doğru gelecektir. Bu aranın, bu diş aksının korunabilmesi için çocuklarda her dişin bir çekim yaşı vardır. Bu çekim yaşında doktor bilir. Daha erken çürüyüp çekilmiş dişler için bu diş boşluğunu koruma adına yer tutucu yapılmalıdır. Bu şekilde çocuklara da biz işte florlama, oygusuz dolgu dediğimiz fissure sealant, yer tutucu gibi önlemlerle çocukların dişlerini ileride daha sağlıklı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Süt dişi olarak düşünürsek bu, bu da gerçekten alt çene süt dişi, çocuk çenesi. Ön dişler altı ile sekiz yaş arasında düşüyor. sekiz yaşından sonra bir diş atlıyoruz, dokuz yaşında bu dişler düşüyor. İlk azı dişi dokuz yaşında düşüyor. Daha sonra e, göz dişi dediğimiz diş ve en arkadaki dişler de on bir on iki yaşında düşüyor. Dolayısıyla altı yaşından on iki yaşına kadar çocuğun bütün süt dişleri düşüp yeni dişleri gelmiş olması gerekiyor. Eğer gelmediyse Damak kısmından ya da yanak kısmından dişlerin patlamaması için mutlaka bir hekime götürmeniz gerekiyor. Bu azı dişleri çekilirken önler evde çekilebilir, düşer, elinize gelir ama arka dişleri çok zorlamamak gerekir. Kök kıymık şeklinde diplerde kalırsa alttan gelen diş için bir engel teşkil eder. Bu nedenle azı, süt azılarının çekimi hekim tarafından yapılmalıdır. Üstler de aynı şekilde altı yaşından başlayıp on iki yaşına kadar dişlerin düşmesi devam etmektedir. Ortodontist gerçek bir sabit tedavi için on iki yaşını beklemelidir. Bütün dişleri değiştikten sonra sabit tedavi başlar. Ama bazı küçük çocuklarda, bizim şimdiki bir hastamız var, onun gibi çok uzun mesafede dişleri çekilmiş. Biz hiçbir müdahale yapmazsak dişleri eğri gelecek altındaki dişleri. Bu nedenle bir yer tutucu yaparak alttaki dişleri düzgün gelmesini sağlayacağız. Önleyici tedavi diyebiliriz buna. Ama asıl sabit diş ortodonti tedavisi on iki yaşından sonra başlar. Bütün süt dişleri dökülüp daimi dişleri geldikten sonra başlar. Çocuklarda diş fırçalama çok önemlidir. Çünkü bütün hayatı boyunca kazanacağı alışkanlığı çocuk küçük yaşta elde etmelidir. Eğer küçük yaşta düzgün bir diş fırçalaması yapmıyorsa ileride bunu kazanması çok zor olur. Küçük yaştan diş fırçalamaya alışmış olan bir çocuk bu alışkanlığını yıllarca devam ettirecektir. Neden önemli çocuklarda diş fırçalama? Çünkü çocuklar çok abur cubur yerler. Abur cubur yedikten sonra da e, dişler çok kolay çürüye müsait hale gelir. İşte asitli içecekler, pat cipsler, şekerlemeler, e, çocuğun dişleri çok kolayca çürüyebilir. Bu çürükleri ihmal edilirse çocukların çok kolay bir şekilde dizlerine vurabilir, iltihaplanma, kalp rahatsızlığına sebep olabilir. Çocuklarda en önemli korktuğumuz diz ve kalptir. Ayakları ağrıyorsa ya da kalbine bir zarar verebilir ağızdaki çürükler. Hani nasılsa düşecek e, mantığıyla hareket etmemek gerekiyor. Vücut sağlığını düşünmek açısından. Hani belki çocuk e, yuvarlayarak bir şekilde yemek yemeyi idare ediyor olabilir. Ama e, sistemik olarak düşünürsek çocuklarda çürük diş bulunmamalıdır. Enfeksiyon odağı olur, diğer iltihabi hastalıkların başlangıcı olabilir. Bu nedenle çocuk eğer dişini fırçalarsa zaten hiçbir zaman ileri bir çürüğü olmayacaktır. Yetişkinlerde de anlattığımız gibi e, mutlaka diş fırçalaması yemekten ilk yarım saat için sonra olmalı. Daha sonra asitli ortam e, iyice dişlerin içerisine nüfus ettiği için fırçalamamızın çok fazla bir önemi olmaz. İlk yarım saatte fırçaladıktan sonra tabii yatana kadar gene çocuk bir şeyler yiyecektir. Ama yatmadan önce bir elma yerse veyahut da bir meyve yerse ağız ortamının şekli gene değişir ve çürüklü, çürükmeye müsait bir ortam sağlanmamış olur.
Çürük öyle bir şeydir ki çocuklarda fırçalamanın önemi şöyle anlaşılıyor. Bir dişte çürük varsa ve anne baba fark etmediyse, o çocuk çok iyi bir diş fırçalaması yapıyorsa o çürük diğer dişlere bulaşmaz. Bu tabii çok değişik gelebilir halkımıza, diş çürüğü bulaşıcı mıdır diye. Evet, diş çürüğü bulaşıcıdır. Streptococcus mutans dediğimiz bir mikrop diş çürüğünü, e, diş çürüğünün mikrobudur ve bir dişe bir sonraki dişe derken hiç fırça görmemiş ağızlarda meyve de çok fazla yemiyorsa o diş bu diş derken birçok diş çürüyüp gidecektir. Zaten dikkat edersek diş çürükleri ara yüzlerde ise mutlaka iki diş birden çürür. Bunun sebebi de bulaşıcı olduğu içindir diş çürüğü. Bir dişte çürük varsa ve çocuk fırçalıyorsa o çürük o dişte kalır. Ama fırçalamıyorsa diğer dişe, üst dişe, yan dişe çok rahatlıkla bulaşabilir. Fırçasına diş macununu nohut büyüklüğünde koyuyoruz. Daha az da değil, bir baştan bir başa kadar macun da değil. Bu kadar bir macun senin dişlerini fırçalaman için yeterli. Daha fazlası ağzın çok köpürür ama düzgün hareket etmezsen fırçalamayı gerçekleştiremezsin. Şimdi bana bakarak dişlerinin e, diş etinden dişe doğru bu şekilde sen elini al istersen. Diş etinden dişe doğru göster. Evet, çok güzel. Aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı. Evet, üst kısımda yukarıdan aşağıya yap. Dairesel hareketlerle. Çok güzel. Evet, dişlerin üzerlerini temizliyorsun. Çiğneyici yüzeylerini. Evet. En sonunda da Elifçim, diş, dilinin olduğu kısımda diş etinden dişe doğru, dilinin olduğu kısımda diş etinden dişe doğru da temizle. Evet, evet. Tabii bunu her tarafı teferruatlı yaparsan iki ila dört dakika içerisinde bu temizliği bitirmen gerekiyor. Çocuklarda e, önemli e, e, şey, unsurların başında diş fırçalama geliyor. Diş fırçalamayı çocuk günde üç öğün yapmalı. Ee, sabah, öğle, akşam. Yemeklerden hemen sonra dişlerini fırçalamalı. Dişlerini fırçalayacak bir ortam yoksa e, bir bardak su içebilir, şekersiz sakız alabilir ağzına, bir meyve parçası ağzına alarak ağız ortamını bir nebze olsun bakterilerden uzaklaştırmış olur. Fırça kadar etkili olmasa da e, o halde bırakmaktan çok daha iyidir. Diş fırçalama çocuklarda küçük yaşta alışkanlık haline mutlaka getirtilmeli. Anne baba kendisi dişini fırçalarken çocuğa örnek olma açısından onları da e, lavabonun yanına çağırarak hep birlikte dişlerini fırçalamaları gerekir.
Ortodonti tedavisi gören çocukların normal çocuklara göre daha hassas diş fırçalamaya ihtiyaçları vardır. Sebebi de normal diş yüzeyinde birikemeyen artıklar telleri olan çocuklarda çok daha rahat birikir. Bu nedenle ortodonti tedavisi gören çocukların her yemekten sonra, her abur cuburdan sonra günde iki defa, üç defa değil belki beş kez dişlerini fırçalamaları gerekir. Tellerin arasında yiyecek artığı bırakmaya izin vermemeleri gerekir. Kesinlikle tellerin arasında yiyecek artığı kalmamalı. Tabii onlar meyveyi de ısırarak yemedikleri için e, tek silahları diş fırçasıdır. Diğer çocuklar belki meyveyle veyahut da cikletle e, işi kurtarabilirler fırçaları yanlarında olmadığı zaman, ama ortodonti tedavisi gören çocuklar mutlaka diş fırçasıyla e, tellerin aralarını düzgün bir şekilde temizlemeleri gerekir. Bazen ortodonti e, tellerini çıkartıyor ortodontist arkadaşımız ve o tellerin altından sayısız çürükler çıkıyor. Ben e, geçen yıl bir çocuğa on yedi tane dolgu yaptım. E, tel tedavisinin akabinde keşke tel tedavisi yaptırmasaydı, eğri olsaydı, dişleri sağlam olsaydı diye düşündük. Çünkü çocuk dişlerini fırçalamamış. E, fırçalamadığı için de tellerin altından dişler çok daha çabuk çürümüşler.